Özel bir sinyal molekülü salgılar. C A M P denir buna kısacası. Adenozin siklaz monofosfat. Bu metabolizmayı çalıştıran bir sinyal molekülü. Bunun birleşimindeki enzim vücudu sürekli çalıştırır. Nabzınız yetmiş ise yetmiş beşe seksene çıkar. Hafif tempolu koşu gibi. Yağ yakar, yağ yakar, yağ yakar. Fakat bizim üretmiş olduğumuz forskolinin birleşiminde neler var? Forskolin extract, Garcinia cambogia, elma büyüklüğünde limondan kırk elli kat daha yüksek oranda hidrositrik asit. Limondaki sitrik asitin kırk kat elli kat daha güçlü hidrositrik asit, yağ yakıcı. Tüketmiş olduğumuz gıdaların yağa dönüşerek depolanmasını önler. Funda ekstrakt içerir, avokado ekstrakt içerir, kurmar ekstrakt içerir, kuşkonmaz, mısır püskülü, kiraz sapı vesaire vesaire. Dünyada en güzelini, en etkilisini Gökçek üretir. Geçenlerde Antalya, Alanya'da anne oğul biri yüz yirmi beş, biri yüz otuz kilo, üç ay içerisinde otuzar kilo verdiler.